Kurtuluş Bey de bahsetti. Sayın Erdoğan'ın bu işi eğer biz e, dinler arası bir savaşa veya dini bakış açısıyla bir savaşa çevirirsek zararlı olan siz çıkarsınız sözü aslında bu kehanetle ilgili duruma bir cevaptır. Yani bu konu şayet böyle değerlendiriliyorsa İslam ülkeleri de bu konuyla ilgili artık konunun taraflar arasında bir sınır uyuşmazlığı veya iki devletli çözümle de çözülmeyeceğini görmek gerekiyor. Kaldı ki iki devletli çözüm meselesine de İsrail'in sıcak bakmayacağını düşünüyorum. Çünkü iki devletli çözüm demek sınırları belli iki devlet demektir. Şu anda İsrail ne yapıyor, neden faydalanıyor? Sınır belirsizliğinden faydalanıyor. Yani burası benimdir diyor ve orayı bir müddet sonra kendine ait hale getirebiliyor. Peki iki devletli çözüm bu şekilde bu angajmanla meseleye bakan bir devlet için bir çözüm yolu olabilir mi? Hayır, olamaz. Burada e, meselenin ciddi anlamda garantörlük kurumuyla ve belki de e, bu alana belirli bir askeri yapılanmanın e, barış gücü veya teminat sağlayacak bir e, durumda e, getir, duruma getirilerek e, sorunun çözülmesi gerekiyor. Son olarak da şunu söylemek istiyorum ben. E, burada e, ciddi ve en önemli soru şudur. Yani kim işgal altındadır? Hangi topraklar işgal altındadır? Neresi, kim nereye saldırmaktadır? Ve savunma yapan taraf kimdir? Yani hukuki olarak faili bulabilmek için soracağımız bu üç temel sorunun Türkiye'de iç siyasette farklı biçimde sorulduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu da ciddi anlamda üzücü. Bir tarafta bayrakların olmayacağı, partinin olmayacağı bir mitingden bahsedilirken bir taraftan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamanın ne anlama geldiğini anlamadan e, karşı koyma veya bir, bir şekilde İsrail'e destek anlamı da çıkabilecek cümlelerin sarf edilmesini üzülüyoruz. E, bu, bu durumunda Türkiye'deki milli birlik ve beraberlik adına tehlikeli olduğunu değerlendiriyorum.